Didim Akbük'ten herkese merhaba. Olimpik böyle bir havuzlu, restorantı ve kafesi bulunan, muhteşem böyle bir panoramik deniz manzaralı fırsat bir daire tanıtmaya çalışacağım sizlere. Bu görmüş olduğunuz daireyi ben size tanıtmaya çalışacağım. üç milyon dokuz yüz elli. Fırsat olaraktan gördüğüm bu daireyi kesinlikle gelip de yerinde görmenizi ve almanızı isterim. Eşyalı bu dairemiz. Eşyalı, yedi yirmi dört güvenlikli bir site, böyle bir havuz, böyle bir manzara. Evet, böyle bir manzara. Otopark yerlerimiz. Kapımızın önüne kadar araçlarımızı park edebileceğimiz yerler. Ve bu manzara. Didim Akbük'te turkuaz renkli denizin manzaralı ben bir ev almak istiyorum derseniz işte bu ev fırsat. üç milyon dokuz yüz elli. üç artı bir ebeveyn banyolu ve eşyalı. Fırsat olaraktan gördüğüm üç artı bir eşyalı dairemizi tanıtmaya geldi sıra şimdi. üç milyon dokuz yüz elliye fırsat. Emsalleri demiyorum. Etrafta iki artı bir daireleri beş milyon diyorlar bugün. Evet, etraftaki iki artı bir daireleri. Bu bizim girişimizin sol tarafında ortak kullanımlı. Bu şekilde banyomuz, çamaşır makinemiz, termosifonumuz, her şeyimiz hazır. Ufak gel bir boyasını yap, yaşamaya bak. Böyle yatak odalarımız geniş, rahat, geniş, rahat. En önemlisi de, en önemlisi de böyle bir balkon ve bu manzara. Sabah kalktığınızda bu turkuaz renkli, tabii ki şu anda güneş yansıma yapıyor. Muhteşem böyle bir enerji alabileceğimiz turkuaz renkli bir manzarayı sahip olabilmek sizin elinizde. Evet, bu manzaraya sahip olabilmek sizin elinizde. Akbük, artık anlatmaya gerek yok. Bodrum'u geçecek. Bak bunu emin olun. Bodrum'a geçecek. Neden mi geçecek Bodrum'a? Su sıkıntısı yok. Yol problemi yok. Her şey rahat ve yaşam. Mutfağımız. Mutfağımız ister değiştirirsiniz ister değiştirmezsiniz. Ama rahat kullanabileceğiniz güzel bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. İster bu eşyaları kullanırsınız, ister kullanmazsınız. O size sizin bileceğiniz iş, size kalmış. Böyle bir balkonu, mutfağın kenarında masa sandalyeni koydun mu? Turkuaz renkli Akbük denizini seyretmek sizin elinizde. Muhteşem böyle bir manzara var. Ben çok bu denizi gösterdim bugün ama insan gözünü alamıyor.
Şimdi alt katı tanıdık. Alt katta bizim bir yatak odası, ortak kullanımlı tuvaletimiz, banyomuz. Bu da bizim ikinci yatak odamız. Bu yerde aynı şekilde balkon var. Balkonlarımız geniş, rahat zaten. Ve alt katı tanıdık. Şimdi bir üst katı tanımaya çalışalım artık. Üst kattan sol tarafında bir odamız mevcut. İster giyinme odası, ister depo, yatak odası, o size kalmış. Burası da terasımız. Orayı da en son tanıtmaya çalışacağım. Odalar gayet rahat, geniş. Çok rahat. üç milyon dokuz yüz elliye sahip olabileceğiniz güzel bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. üç milyon dokuz yüz elliye. Böyle penceresinden de denizi görebileceğiniz yatak odası mevcut. Bu da bizim terasımız. Terasımızda depomuz da mevcut. Onu da şöyle bir göstermiş olayım. Depomuz da mevcut. Bu yerler sizi yanıltmasın. Bu yerler tabii ki şunu söyleyeyim, bir on iki on üç yaşındaki evden bahsediyorum. Evden bahsediyorum. Ee, bir boya olsa yepyeni. Zaten bu, bu yerlerde depreme dayanıklı. Her taraf kaya zaten, kaya üstünde. Ama şu manzara bir başka. Ünaldı Gayrimenkul sizlere her zaman ekonomik, güzel, yaşanılabilecek, halkımızın erişebileceği, yaşayabileceği güzel evler, daireler, villalar tanıtmaya devam ediyor ve devam edecek. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman güzel fırsatlar sunmaya devam edeceğim sizlere. Saygılarımla.